Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir omlet tarifiyle geldim. dört adet yumurta, beş e, dilim sosisim var. Sosislerimi güzelce ortadan böldüm. Kalp şeklini aldırttım. E, şimdi yumurtalarının e, kıralım, ayıralım beyazıyla akını. Ee, bakalım nasıl bir görsel çıkacak ortaya. Bakın e, yumurtanın sarısını ve be, e, beyazını ayırdım. Bir kaşık yardımıyla şöyle ortasına birer kaşık dökelim. Yağladım daha önceden. Bunu söyleyebilirim. Hepsini eşit olarak dolduralım. Eşit olarak doldurdum kalplerin içerisine. E, şimdi beyazın e, akı şöyle her tarafına e, gelecek şekilde yayalım. Tek elimle yapamadığım için her tarafı yayalım. Eşit bir şekilde her tarafına yaydım. Ocağa gitmeye hazır. Omletim hazır. Biraz süsledim. Göz, burun, ağız yaptım. Tuzlayalım hemen. Üzerine biraz e, pul biberi atalım bence. Renklensin. Mükemmel oldular. Bakın. Omleti bir de böyle deneyin. Böyle kalpli, sucuklu. Mükemmel. Çok güzel oldu. Çocuklar çok sevecek. <laughs> Çocuklar buna bayılacak. O kadar söyleyebilirim. Omletin en güzel hali bence bu. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz lütfen beğeniyorum. Beğenmediyseniz diyorum bırakabilirsiniz. Bakın.
Harika oldu gerçekten. Böyle omlet tarifleriyle devam ediyorum. En güzel omlet bence bu omlet. Başka bir videoda tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Bolca beğeni bırakmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazcık oynadım. <laughs>